Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere evinizde bulunan radyatör peteklerinizin havası nasıl alır, hangi durumlarda hava almalıyım ya da her zaman hava almalı mıyım, onun sorularına cevap aramak istiyorum. Peteğinizdeki havayı anlamanız için, yani petekte hava olduğunu anlamamız için peteğinizin bir kısmında, yani şöyle purjöre yakın tarafında, yani bir vanaların giriş tarafı, misal bunun vanası bu aşağıdan giriyor. Bunun yukarılarda soğukluk ya da bir cephesinde böyle bir soğukluk var ise petek havası almalısınız. Petek havasını alırken de her zaman devamlı mı almak zorundayım ya da kombi açık mı? Kombiniz açık ya da kapalı olması hiçbir şekilde fark etmez. Petek havasını almak istiyorsanız da kombinizin açık ya da kapalı olmasını fark etmez dedik. Bunun için yapmanız gereken en başta bir şey, bir tane purjor anahtarı ya da düz tornavida sahibi olmak zorundasınız. Bu purjor anahtarları hırdavatlarda, nalburlarda çok makul fiyatlara satılır. Her tarafta bulunmayabilir de biraz internetten, online alışveriş sitelerinden bakarak da rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu her petekler için standart mıdır? Evet, her petekler için de standart ve uyumludur. Hiçbir şekilde size uyumsuz bir şekilde vermez. Eski döküm peteklerim var, ona da mı uyumlu? Evet, uyumlu. Sadece onlardaki fark eden, yani farklılık gösteren şuradaki parçanızın biraz dişi ya da farklı olması ve boya olduğu için de tutmayabilir. Bakın şimdi hava almak istediğiniz bir peteğinizde şunu beyaz şeyini ya da metalse bunu çevirin. Burada sakın şey dışarı doğru, yani duvara doğru vermesin. Şimdi havalı bir petekte peteğimizin yaktık, ısınmaya başladı. Şu kısmı soğuk ya da belli bir kısmı soğuk, belli bir kısmı sıcak. Alt tabanı soğuk, üst tabanı tamamen sıcak ise bunda hava yoktur. Bunu bilin. Petek temizlemesi yapılması gereklidir. Şimdi hava almak istediğimiz peteğimizi çok rahatlıkla şimdi açıyoruz. Bakın bunda su damlama damlama şıpır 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 geliyor. Demek ki bu peteğimizde hava yok. Fışkıran, damlamalı, baloncuk havalı atan bir petekte sadece biraz daha su akıtmanın, bu petekte hava yok. Peteğimizin düzenli olarak iki yılda bir, üç yılda bir havasını her çalıştırmaya başlattığımızda havasını almak zorunda mıyız? Hayır, hiçbir şekilde gerek yok. Her zaman havasını almanıza gerek yok. Radyatör petek havası bu şekilde alınır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Soru ve istekleriniz varsa da aşağıdan ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakınız.